Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün papatyalı kızımın ikinci yapışım ve bu papatyalı kızım biraz daha değişik oldu. Çok tatlı bir amigurumi kızım oldu arkadaşlar. Gerçekten tokaları papatyadan yaptım. Muhteşem bir papatyalı kızım daha oldu. Arkadaşlar bu bebeğim çok tutuldu ve o kadar tatlı oldu ki inanın ben çok hoşuma gitti. Şöyle bir ayakkabısını yaptım arkadaşlar. Değişik bir bot tarzı yaptım ben buna. İnanın çok tatlı bir kızım oldu. Özellikle de papatyalarına, tokalarına çok bayıldım. Muhteşem bir papatyalı bebeğim oldu. Gerçekten müşterilerimin çok ilgi duyduğu papatya bebek bu. Bu ikinci yapmam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sizlerden istirhamım kanalıma beğeni, abone, yorum yaparsanız sevinirim. Özellikle abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin abonesine çok ihtiyacım var. Ücretsiz kanalıma beğeni, yorum, abone olursanız çok sevinirim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum.